Allah-u Teala'nın iradesiyle alakalı olarak e, ne buyurdu? E, ne bir sağa sola ani dönüş yapıp bakanın e, bakış atması, ne de bir anda aklına bir şey gelenin e, kalbinden bir şey geçmesi e, Allah-u Teala'nın iradesinden ve meşiyetinden hariç kalmaz. Yani hepsi onun e, iradesi e, ve hükmü, fermanı, buyruğu dahilindedir. O dile, irade buyurduğunu e, hakkıyla yapandır. Kimse onun hükmüne, kararına e, reddiye yapamaz. Onu bozmak için peşine düşemez. Bir kul Allah-u Teala'nın tevfiki ve rahmeti olmadan e, masiyetten, günahtan kaçamaz. E, bir kul Allah-u Teala'nın muhabbeti ve iradesi ve rızası olmadan ibadete kuvvet bulamaz. E, La havle ve la kuvvete illa billah zikrinin manası da budur. Hadis-i şerifte bu e, tefsir ediliyor. Beyhekî Şuab-ül İman'da bunu e, zikrediyor. Yani e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme la havle ve la kuvvete illa billah manası soruldu. Beyhekî Şuab-ül İman'da geçen hadis-i şerifte cevap buyurdu. Ne buyurdu? La havle an masiyetillah illa bi osmetillah. Havl dönüş demek. Yani Allah'ın günahlarından, işte içkiden, kumardan, zinadan, yalandan e, dönmek, kurtulmak efendim imkanı yoktur. İlla ancak bi osmetillah, Allah'ın korumasıyla. E bu da iradesine taalluk ediyor. Çünkü Allah-u Teala bir şey murad etmeden o şey olmaz. Demek Allah-u Teala senin o günahtan korunmanı murad ediyorsa sen o günahtan kurtulabilirsin. E Mevla da neye bakıyor? Senin korunmak isteyip istemediğine bakıyor. Sana verdiği cüz'i iradeyi, kudreti nere, ne yönde kullandığına bakıyor. Sen eğer kurtulma yönünde kullandıysan e, Mevla da e, o yönde e, mecbur olmadığı halde fazl-ı keremiyle o yönde e, irade ve kudret e, ve halk ve icat kullanıyor. Böylece sen o günahtan kurtulabiliyorsun. Yoksa evliya olsan, en büyük evliya olsan, kutup olsan, gavs olsan bir de baktın günahın içine düştün yani. Mevla seni kurtarmadıkça ve korumadıkça. E, la havle, günahlardan dönüş yok. İlla billah, ileriye bağlı. Ancak Allah'ın korumasıyla. Ve la kuvvete ne demek? Ve la kuvvete ala taatillah. Allah'ın taatına ve ibadetine güç bulmak yok. İlla billah. Yani illa bi i'anetillah. Allah'ın yardımıyla işte bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte bunun manasını vermiş. Artık manası nedir falan çok e, manalar çıkaranlar oluyor ama hadis-i şerifteki mananın üzerine mana verilemez yani. Allah-u Teala'nın yardımı olmadan kimsenin hiçbir ibadete kuvveti olamaz.
İşte ne demek? İki rekat namaz kılamazsın. Bir abdest alamazsın. Elini e, işte iftitah tekbiri için kaldıramazsın. Hep Mevla'nın yardım etmesi lazım. Yardım etmesi de iradesine bağlıdır. İradesi de ezeli ilmine bağlıdır. Bunlar birbirinden ayrılmaz. Allah-u Teala her şeyi ezelde bilmiştir ve ona göre murad etmiştir. Ve ona göre halk ve icat etmiştir, yaratmıştır. Kaza ve kader de bundan ibarettir. E, iradenin önemi, irade sıfatını anlamak icap eder.